Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki Çiko şu anda böyle kart kutumuz vardı bizim böyle, onu verdik. Onu şöyle kanat yapıyor kendine. Sabah çırpındı çırpındı. Şimdi de kendine kanat yapıyor. Görüyorsunuz nasıl koparıyorsa artık gagasıyla.
İşte arkadaşlar, nasıl bir mantıksa Koparttığı kartonu kendi kanatlarının arasına koyuyor.
kanat yapıyor.
Kanat oluşturuyor sanki.
Maşallah.
İşte taktı buraya gördüğünüz gibi. Değişik bir hayvan. Zekasına hayranız yani Çiko'nun.
Çiko Çiko <laughs> O ne orada ya?
Bak kanat arkada gördüğünüz gibi. F-16 gibi oldu.
<laughs> Çakma Çiko. Temu'dan aldığım Çiko. Çiko'nun yeni kanatları Temu'dan aldığım kanata <laughs> benziyor.
Temu'dan aldığımız kanat.